Bu benim torunum Yıldırım Beyazıt. Adı çok güzel değil mi? Yakışıklı adam aynı zamanda. İnşallah Yıldırım Beyazıt gibi cengaver bir yiğit olur. Ülkesine, vatanına, milletine bağlı bir insan olur.
Abi, abi, dede, anne, abi,
Şimdi Beyazıt, sana bir şey soracağım. Ben sabahtan nereye gidiyorum evden çıkınca?
Ha?
Ben sabah evden çıkınca nereye gidiyorum?
İşe.
İşe diyorum. Baban nereye gidiyor?
İşe.
Okula gidince öğretmen geliyor mu oraya?
Geliyor.
O da işe geliyor yani. Yani genelde herkesin bir işi var değil mi? Herkesin kalkıyor iş gitmiyorsa yani herkesin yapacağı bir şey var. Sen ne yapman lazım? Akşam gelince eve dersini yapman lazım. Annene bunaltmadan. Haklı mıyım, haksız mıyım? Doğru yani. Senin işin bu. Akşam gel otur dersini yap. Ondan sonra kimseyle dalaşma. Ondan sonra telefonla mı oynuyorsun? Bilgisayara mı oynuyorsun? Sokağa mı iniyorsun? Akşam gelince okuldan
Dersimi.
annene bunaltmadan bağırıp ya anne insan anasına bağırır mı ya? Hiç sen benim babama bağırdığını gördün mü büyütüdüğünü? Hiç görmedim değil mi? Bak yanımızda o kadar durdu. yüz altı yaşında hiç bağırmadım. Ya akşam her, hatta her akşam uğrar elini öperdim. Baba nasılsın? Sabah ederken babayı görürdüm. Duasını alırdım. Anneler özel varlık. Bak anne bu şu boyda alıyor çocuğu. Bak seni bunun gibi alıyor ufakken seni büyütüyor bu hale getiriyor. O da senin için yani iyi yetişesin, bir şey olasın, geleceğe dönük vatana, millete sağlıklı bir birey olasın diye uğraşıyor değil mi anne?
anne,
Herkes kendine yapar yapacağını.
anne,
Yani senin işin neymiş?
anne,
Dersimi yapıyorum.
Dersini yap. Anne bu okuldan geldin mi? Karnını aç da yemeğin.
Dede yapıyorum artık.
Aferin sana. Ben yaparsın.
Her zaman.
Geldin okuldan.
Ama bugün yapmadım çünkü tatil yarın.
Tamam yarın yaparsın. Normal hafta içi. Okuldan geldin. Karnın aç. Geç mutfağa annen sofrana koyar. Yemeğini ye. Önce aç dersin. Bismillah de başla dersin kafan sağlamken. Şimdi tartışınca kafada yerinde olmaz. Dersini yapamazsın. Doğru mu? Ne yapacaksın?
anne, anne,
Git adam gibi dersini bitir.
Mesela mesela tam uyku zamanında e, yap, yaptığımda ben bir kere e, uykum gelmişti.
anne, anne.
Hep anneme sormuştum.
Ha. Mesela bir de ne diyeyim? Akşam telefon oynadın bir saat bırak ama akşam erken sabah erken kalsın. Uyku insan ne? Bak insan uyumadığı zaman sıkıntı yaşar. Uyuman lazım senin.